Merhaba hocam. Bugün Python Dictionary kullanarak bir data frame oluşturup data frame'in içerisinde rastgele tam sayıdan oluşan feature oluşturacağız ve bunu çizgi grafiğine çizdireceğiz. Öncelikle gerekli importlarımızı girmemiz gerekiyor. As np zaten geliyor. Import matplotlib nokta zaten geldi. Bunları çalıştıralım. Bir sıkıntı yok şu anda çalışmasında. Şu anda data frame oluşturacağız. Data eşittir pd nokta data frame, bunları normal parantez ve süslü parantez açıp sayılar ismini veriyoruz. Bunu da np random randint diyerek bir aralık, random bir sayı üretmesi için aralık belirliyoruz. Bu aralığımız 10.000 ile 0 1 arasında olacak. Size'ı da 1000 olacak. Kodumuz çalışıyor, sıkıntı yok. Şimdi bunun durum feature'ını oluşturacağız. Buna köşeli parantez kullanarak durum ismini veriyoruz. Yine köşeli parantez kullanarak düşük diyoruz. If x bu 5000'den yüksekse, küçükse diye bunu işliyoruz. Yüksek x in data yazıyoruz. Yine köşeli parantez sayılar diyoruz. Kodumuzu çalıştıralım ve sıkıntı yok. Hesaplama fonksiyonu tanımlıyoruz. Bizden bu isteniyor. Def hesaplama sayı iki nokta üst üste return sayı 2 artı 5. Bunu da bir çalıştıralım. Buradan da sıkıntı yok. Hesaplanan feature'ı oluşturuyoruz. Data köşeli parantez hesaplanan deyip köşeli parantezden çıkacağız ve eşittir deyip data yine köşeli parantez sayılar diyoruz ve çıkıyoruz. Mutlak, ay, köşeli parantez koymamışız. Sayılar diyoruz. Zaten kendisi de çıkıyor. Sonra apply diyoruz. Hesaplama diyoruz. Kodumuzu çalıştıralım. Herhangi bir sıkıntı olup olmadığını kontrol edelim. Sonra grafiği çizdirmek için gerekli kodlarımızı yapıyoruz. Plt figure fig size, burada size'ını belirliyoruz. Ondan sonra parantez, evet, 10,6 diyoruz. Şunu şöyle yapacağız. Şurada bir hatamız var. Bu şekilde yapıyoruz ve evet, bu şekilde olacak. Kodumuzu kontrol ediyoruz. Tamam, bir sıkıntı yok. Bu bir sıkıntı değil. Hepsini yazdıktan sonra şey olacak. Hata vermedi sonuçta. Data köşeli parantez açıyoruz burada. Hesaplanan, ama bunu tırnağa almamız lazım. Tamam. Hesaplanan diyoruz. Ondan sonra buraya bir virgül atıyoruz. Data köşeli parantez, bunu da tırnak içinde sayılar alıp yapıyoruz. And aşağı satıra iniyoruz. Plt nokta xlabel, bunu normal parantez açıp hesaplanan diyoruz. Plt label ile abel diyoruz ve parantez açıyoruz. Buna da sayılar ismini veriyoruz. Bu son yazdıklarımızın hepsi grafik çizmesi için gerekli kodlar.
Bunu da parantez açıyoruz. Hesaplanan vs sayılar diyoruz. Enter, plt.show'la göstersin diye gerekli olan kodumuz. Şu anda çalıştırdığımızda bir çizgi grafik çizmesi gerekiyor. Evet, çizgi grafiğimiz bu şekilde. Kodlarımız bu şekilde bize istediğimizi verdi. Bu şekilde bir grafiğimizin olması isteniyor. Bu kadar. Teşekkürler.